Fakat Sünniliğin namazı ile ilgili en önemli eksi Arapça kılınması. Allah der ki sarhoşken ne dediğinizi bilinceye kadar namaza yaklaşmayın. Ne dediğimizi bilmek namaz esnasında bir emir. Namaz kılarken ne dediğimizi biliyor olmamız lazım. Ve dolayısıyla ana dilimiz neyse, düşündüğümüz dil neyse o dilde namaz kılmalıyız. Bunun dışında Sünnilerin kıldığı namaz aslında farzlara gayet uyuyor. Ve ben diyorsan, diyorsan ki imamın okuduğu duaların, ayetlerin mealini biliyorum zaten. Tamam. Buna bir şey diyemem ben.
Bazı insanlar ayeti cımbızlar alır, manasını değişik bir şekilde verir ama sen cımbızlamadan almışsın. Bak, sarhoşken ne dediğinizi bilinceye kadar. İnsan sarhoşken ne yaptığını hatırlamaz. Şimdi ne alakası var Türkçe namazla? Şimdi mealcilerin birçok mezhebi var ama Cemre üzerinde değerlendirelim. İlk önce sorarız. Namazda bir şey okunması lazım mı? Eğer lazım değil derse veya Kur'an'da böyle bir emir geçmiyor derse o zaman tutarlı olur, okumasın, sıkıntı yok. Ama eğer bir şey okunması lazım derse e, şiir okuyacak hali yok. E, dua, zikir dediğim vakitte o zaman namazda dua edin, namazda zikir yapın, bunların delilini bulması lazım Kur'an'dan. Ama derse ki namazda Kur'an okunması lazım, o zaman deriz ki Kur'an-ı Kerim'de namazda Kur'an okunmasına dair bir ayet var mı? Eğer bununla alakalı ayet yok derse o zaman Türkçe meal falan filan hiçbir şey okuyamazsın. Eğer var derse o zaman göstermesi lazım ki Cemre Müzzemmil suresinin o yirminci ayetindeki فَقْرَوْا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ, yani Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun ayetinin namazda olmadığını söylüyor ve doğru söylüyor gerçekten. Yani orada açık açık sadece Kur'an'a bakarak namazda Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun diye geçmiyor. Velev ki Cemre'nin Allah'ın bu ayette namazda Kur'an'dan bir şey okuyun dedi dediğini anlayalım. Veya kendisi mütevatir haberi kabul ettiği için peygamberden bu zamana kadar bütün Müslümanlar namazda Kur'an okumuş dediğini anlayalım. O zaman burası çok önemli. Meal Kur'an-ı Kerim değildir. Meal Kur'an-ı Kerim olamaz. Hatta meali Kur'an'ın tercümesi olarak da anlayamayız. O meali yapan kişi illa kendinden bir şey katıyor. Hiçbir şey katmasa bile mana tercihi yapıyor. Yani bir kelimenin iki manası varsa iki manadan birisini tercih ediyor. Bunun daha ileri seviyesi kendi ideolojisine göre o Kur'an'ı yorumluyor. Bu konu gerçekten uzun, sadece biraz akıl yürüttük. Velev ki Türkçe namaz kılanlar ben namazda Allah'a ne dediğimi bileyim diye iyi bir niyetle yola çıkmış olsa bile her iyi niyetli olan doğru yolu bulacak diye bir şey yok. Çünkü bunlar buradan bir fayda elde edecekken on tane zararı var. Bunlar uzun mesele. Özetle namazda Kur'an okunacağını kabul ediyorsanız meal okuyamazsınız. Çünkü meal Kur'an değildir.